Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel, yine sizlerin çok merak ettiği ve yine sizlerden bana soru olarak gelen bir konu için açılım yapacağız hep birlikte arkadaşlar. Evet, ex partnerin mi döndü? Ya da ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğun ilişkide bir geri dönüş mü yaşadın? Ya da yeni bir ilişkiye mi başladın? Ya da yeni bir ilişkiye başlama kararı mı aldın? Yani sözün özü arkadaşlar, dönenler için, gelenler için ya da yeni ilişkiye başlayanlar için ya da bu yeni bir ilişkiyi başlamayı düşünenler için olan muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim bugün ve her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet olarak şöyle bir kesiyorum ve tabii ki rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Tabii ki önce can sonra canan diyoruz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, niyetinizde olan kişiyi e, niyetinize alıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bakın burada eğer ki hani e, düzensiz bir ilişki yaşıyorsanız, belki şu an hala dargın kırgın da olabilirsiniz. Hani geldiğinde ben ne yapmalıyım, ne yapacağım, neler olacak diye merak edenler var ise de izleyebilir bunu bakın. Ee, gerçekten çok önemli bir açılım olacak sizler için. Öyle hissediyorum çünkü bu bana bireyselde de çok sorulan bir soru. Gerçekten hani geldiğinde ben ne yapmalıyım, nasıl davranmalıyım, neler olacak gibi gibi sorulara çok e, maruz kaldığım için ve yorumlarda da hani yeni bir ilişkiye başlayacağım ya da işte ex partnerim geldi, e, yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz, ablacığım nasıl olur, ne yapmalıyız gibi gibi sorulara çok maruz kaldığım için dedim ki ha tamam, demek ki kolektif enerjinin bu ara e, kafasındaki soru bu. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki kolektife böyle bir açılıma niyet ediyoruz.
Şimdi siz kendi adınıza niyetlerinizi aldınız ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmuyorsunuz. Siz size ait olan kısımları ya da evet hani ben bu kısımlarda evet benim de e, özelimde, benim de bireyselimde e, işte ben bunları bunları yaşıyorum diyerek e, kendi hikayenize uyan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki ben daha bireysel, ben daha özel, daha kendime ait cevaplar arıyorum. Ben Makbuş ablamdan böyle özel bana çat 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 söylesin, ben bunları bir duyayım diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve hasbelkader bu videoma denk geldiyseniz de, eğer ki benimle de enerjiniz uyuştuysa, baktınız gördünüz, aa, evet ben Makbuş ablanın kanalında olmalıyım, onu takip etmeliyim, hatta bildirimleri açayım da ilk onun videolarından ben haberdar olayım diyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz, bildirimleri açınız, hatta yorum ve beğeni bırakırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki bu e, davranışınız da beni e, daha çok video çekmeye, sizlerle olmaya teşvik ediyor. Bunu da sakın unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, haydi bakalım. Şimdi odaklandık, rezone olduk. Hemen her zaman olduğu gibi kolektif enerjime en doğru cevapları vermeye niyet alarak evet, kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. Nasıl mesajlar alacağız? Evet, bakın çok çok da seçiyorum ki böyle hani net kafanızdaki o, o sorular netleşsin, aydınlanın. Ha. Evet, şimdi bu kadar yeterli. Şöyle, evet. Kartlar farkında mısınız? Bakın nasıl eriyor. Enerjiden bunlar, biliyor musunuz? Kartların bu şekilde pütür pütür dökülmesi. Evet, haydi bakalım. Bakalım bakalım. Evet. Bak geri gelenler. Buyur gelen. Bak atına binmiş geliyor. Evet. Hmm. Aa, güzel güzel cevaplar geliyor. Ama nasıl ikilemlerdesiniz? Nasıl nasıl? Ay kıyamam ben size benim canlarım.
Yani nasıl ikilemlerdesiniz? Nasıl? Hmm, bak tabii. Aa, ay güzel. Ay, aşk var. Aşk. Aa, ay çok, ay çok güzel. Ay çok güzel. Hadi bakalım. Ee, evet benim canlarım, benim gönüldaşlarım, minnak kelebeklerim. Evet dişil enerjilerim, eril enerjilerim. Evet burada mısınız? Bu arada evet eril enerjilerim deyince e, ben bunu defaten e, çok videomda söylüyorum. E, bugün bir kere daha söylemek istedim. Çünkü bugün e, eril enerji e, bireysel danışanım çoktu. E, gerçekten e, erkeklere öyle söyleyeyim, e, erkek izleyicilerime, erkek danışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Hiç ömrü hayatı boyunca böyle şeyler izlememiş, gitmemiş, inanmamış, hiç böyle şeylerle ilgisi alakası olmayan kişilerin bir şekilde benim videoma denk geldikten sonra bana inanarak, bana güvenerek o kafalarındaki soruların cevabını almak için benden bireysel seans için başvurmaları beni inanılmaz onore ediyor, çok mutlu ediyor ve bu yüzden de gerçekten gurur duyuyorum kendimle ve hepsine de bizzat çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, videomda e, bunu belirtmek istedim. E, tekrar bir teşekkürlerimi sunarak hemen başlamak istiyorum. Evet, muhteşem bir açılım arkadaşlar. Bakın şimdi e, evet e, ne dedik? Sizi kaybetmek istemediği için önce ex partnerlerden başlayalım. Eksiniz var ise, hani dargın, kırgın, küskün olduğunuz ve birbirinize takıntılı olduğunuz bir eksiniz var ise, geçtiğimiz beşli zaman içerisinde tekrar sizi kazanmak adına, tekrar sizinle belki de yeni bir başlangıç yapmak adına değişim ve başkalaşımla size gelmiş. Yani bak eskisi gibi değilim, eski hatalarımı, yanlışlarımı yapmayacağım, ben artık değiştim, ben bambaşka biri oldum diyerek, işte şimdi gel de gör beni <laughs> bambaşka biri diye böyle bir şarkı vardı ya. Aynen böyle hani size bir hamle yaptığını, size değişerek bambaşka biri olarak size geri geldiğini mesaj olarak veriyor kartlarım. Şimdi eksler için konuşuyorum burada, gelenler için yani. Ya da gelme adayı olanlar, hani gelirse eğer, bak bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu arada bir daha diyorum, zamansız zamana niyetli kartlarım. E, oldu da böyle Makbuş ablanın kanalında gezinirken tık diye bu videoya eliniz gittiyse zaten bundan alacağınız mesaj e, vardır o an için.
Şimdi bakın canlarım, beşli bir zaman dilimi içerisinde, yani önümüzdeki beşli zaman dilimi içerisinde böyle ex partnerinizden bu şekilde bir size bir gelme, size bir adım atma, tekrar yeniden bir ilişkiye başlangıç teklifi gündeminizde olur ise. Şimdi burada aslında bu en çok sizin zaferiniz olacak. Çünkü gerçekten bunu o kadar çok istiyorsunuz ki, yani kolektif enerjim için genel olarak gelen bir mesaj bu. Benim onun gelmesi, o partnerimin bana gelmesi benim için bir kutlama, bir başarı, bir zafer diyorsunuz. Çünkü gerçekten e, tekrar bir ilişkiye devam edebilmek ya da yarım kalmış, bakın özellikle yarım kalanlar için söylüyorum. Yarım kalmış, tamamlanmamış, hala e, devam etmesi gereken ya da bir sonuca gitmesi gereken bir karmanız var ise bu kişiyle e, bunu tamamlayacaksınız. Yani size geri dönüşü şöyle söyleyeyim, e, uzun vadede sizin hayatınızda kalacağını, hatta burada gerçekten bakın yetersiz bakiyemiz ters geldi. Yani sizin zamanında ona ne kadar fedakarlık, vefakarlık ya da kendinizden tavizler vererek, kendinizden ödünler vererek ona ne yaptıysanız bunların hepsinin bir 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 karşılığını alacağınız bir süreç artık tam tersine, yani sizin lehinize, sizden taraf işlemeye başlayacak Allah'ın izniyle. Ee, bakın geçmişte bıraktığınız kişinin size tekrar gelişi. Ha bu arada şimdi eğer ki hani e, ex partneri bir tarafa bırakalım, sıfırdan yepyeni taze bir ilişki, taze bir kan istiyorum diyenler var ise, hani dengede gidecek bir ilişki. Şimdi burada o kadar enteresan bir kart gördüm ki bakın, o kadar çok daha önceki ilişkilerinizde. Şimdi bu aslında hani ben burada ayırmayayım arkadaşlar. Ee, geçmişten gelen eksler de yeni başlayanlar da ortak bir şey bu. O kadar çok gözyaşı dökülmüş, o kadar çok üzüntüler yaşanmış ki geçmiş ilişkilerde ya da geçmişte yaşadığınız birlikteliklerde artık e, bu üzüntüleri, bu gözyaşını ya da sizi zorlayan, zor durumda bırakan olayları yaşamak istemiyorsunuz. En önemlisi de bakın kısırlık, verimsizlik ve ihanet. Yani bu defa bari bu ilişkide hani istediğim sonuca gideyim, verimsiz, boşu boşuna bir ilişkiyle zaman kaybetmeyeyim ya da daha önceden eğer bir hainlik ya da bir ihanete uğradıysanız aynı şekilde yine böyle bir hainlik ya da ihanete maruz kalmayayım niyeti ve düşüncesi içerisindesiniz. Şimdi bakın, yeni ilişkiler ve dönen ex partnerler için ortak gene bir mesaj vereceğim.
Aşk hayatınızda bir şeyler rayına ve dengeye geçecek. Bak, rayına oturacak ve dengeye girecek. Şimdi burada o dengeye girmesinde aslında sizin etkiniz çok büyük olacak. Neydi? Sütten ağzım yandı, artık ben yoğurdu üfleyerek yiyorum diyorsunuz. Yani tabii ki bu tamamen bir mecaz benzetme ama şimdi burada sizin atacağınız tedbirli ve dikkatli adımlar, özellikle karşınızdaki kişinin ne kadar sahte, ne kadar gerçek, ne kadar yalan ya da ne kadar doğru olduğunu ölçmeniz, biçmeniz, tartmanız. Bakın böyle bir tahtınıza oturacaksınız. Böyle bir gözlemleyerek, işte daha böyle bir acele karar vermeden, ani bir çıkış yapmadan, böyle daha öfkenizi kontrol ederek, doğru zamanda doğru adımlar atarak, daha düşünerek, daha böyle duygularınıza yenilmeden, hani akıl, şuur, mantık çerçevesinde, hani yeni başlayan bir ilişki ise de, dönen bir partnerse de onu böyle e, bir süzgeçten geçirerek hayatınıza dahil edeceksiniz. Ve burada bakın o kadar net olacaksınız ki, bakar mısınız evlilik kartı, güneş kartı ki evliliğe giden yoldur, sıcaklıktır, yakınlaşmadır bende. Yani bunu karşı taraftan görmeden hani kendinizi böyle körü körüne bu ilişkinin içine atmayacaksınız. Ve burada bakın en güzeli aile. Aileyle bağlantılı. Hani kendi ailenizle ya da karşı tarafın ailesiyle ilgili herhangi bir sorun yaşamamak ya da bu sorunların içinde kendinizi bulmamak adına, hani ben hep diyorum ya bazen en son söyleyeceğimi yine en başta söyledim diye. Aynısını siz yapacaksınız. En son söylemeniz gereken şeyleri özellikle aile bağlantılı ya da hani iş arkadaşları da olabilir, aile gibi gördüğü okul arkadaşları da olabilir. Hani hep diyorum ya, kendinize göre olan kısmı alın burada. Siz de en başta yapacaksınız. En başta yapacaksınız bu konuşmaları. En azından daha sonra ben üzülmeyeyim, sıkıntı yaşamayayım adına. Ki burada zaten ki bakın zaten ki e, karşınızda o hayatınıza aldığınız partnerin ya da yeni başlayan ilişkinin e, sizin için adının konması ya da ciddiyet derecesi çok önemli olacak. Bak direkt zaten ciddiyetle geliyorsunuz ve burada dediğim gibi hala da her şeye rağmen ikilemleriniz var. İster istemez içinizden hırs ve kıskançlık yapabilirsiniz. Ama burada iletişimleriniz çok önemli olacak. Hani belki daha önceki ilişkinizde daha çok siz ararken bu sefer daha böyle bir kendinizi çekeceksiniz. Karşı tarafın size daha çok eğilmesi, daha çok sizinle iletişime geçmesi gibi bir şey bekleyeceksiniz ki bunu da göreceksiniz. Bu da ayrı konu.
Ve e, eğer ki iki kişi arasındaysanız ya da iki kişi arasında kalırsanız da e, artık net bir şekilde hani belki geçmişten gelen biri olacak. Yeni bir ilişkiye başlamışken pat diye geçmişten biri de gelebilir. Ya da geçmişten gelen bir ilişkiye acaba derken pat diye yeni birini de tanıyabilirsiniz. Ama ve lakin burada e, zaman vereceğim. Hani bu videoyu izledikten sonraki bir altılı zaman içerisinde bu durumda kalanlar için söylüyorum. Net bir kararla biriyle yolunuza devam edeceksiniz. Diğerini tamamen geçmişinizde, arkanızda bırakıp böyle bir ona bye bye diyeceksiniz. Ama final, final, final muhteşem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşk, aşk, aşk. Size aşk geliyor arkadaşlar. Yani geçmişten de gelen partner olsa, yeni başlayan bir ilişki de olsa size aşk ve sevgiyle gelecek ve buradaki en önemli olay zaten size hem fiziksel hem psikolojik olarak sağlığınızı da çok etkileyecek ve iyi gelecek. Çünkü gerçekten ilişkilerde o kadar yıpranmışsınız, o kadar yorulmuşsunuz, o kadar e, yine fiziksel ya da psikolojik olarak üzüntü yaşamışsınız ki. Ama ve lakin e, dediğim gibi hani bu süreç içerisinde bu şekilde ilişkiye dönen ya da yeni başlayanlar için aşk ve iyileşme zaten gereken cevabı veriyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, sütten ağzınız yandı, yoğurdu üfleyerek yiyin, daha sakin olun, daha böyle bir süzgeçten geçirin, acele etmeyin ve kazanan siz olun diyor size kartlarım. Gerçekten çok güzel geldi. Sadece burada eğer ki arada yol ya da mesafe var ise, hani yeni başlayanlar ya da gelenler için bu mesafeyi de mümkün mertebe yakın tutun. Çünkü hani bir laf vardır ya, gözden ırak, gönülden ırak diye. Hani mümkün mertebe karşı tarafa varlığınızı hatırlatın. O da size zaten varlığını hatırlatacak bir şekilde. Çünkü eğer ki o mesafeleri aşamazsanız burada tekrar bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü burada dediğim gibi dengede kalmanız çok önemli. Evet arkadaşlar, muhteşem, çok güzeldi, keyifliydi. İnşallah o geri gelenler, ex partnerler ya da yeni başlayan ilişkiler için temenni ediyorum, diliyorum ve her biriniz için canı gönülden dua ediyorum. İnşallah kalbiniz ve gönlünüzdeki gibi bir sonuca gidersiniz. İstediğinizi kalpten gönülden elde edersiniz diye dua ediyorum ve temenni ediyorum.
Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yine Makbuş ablayla olduğunuz için hepinize minnettarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kalp kalbe karşı. Biliyorum sizler de beni çok seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.